MyCryptoRadio Haber.
Türkiye Maliye ve Hazine Bakanlığı'na bağlı Mali İstihbarat Birimi olarak görev yapan Mali Suçları Araştırma Kurulu, kripto para borsası Binance'ın Türkiye operasyonlarını kara para aklamayı önlemeye yönelik yasaları ihlal etmekten suçlu buldu. Bu kapsamda ise Mali Suçları Araştırma Kurulu, Binance Türkiye şirketine sekiz milyon lira para cezası uyguladı. Bu kararla birlikte Binance, Türkiye'deki resmi organlar tarafından para cezasına çarptırılan ilk kripto para şirketi oldu. Tesla C E O'su Elon Musk yaptığı paylaşımlarla piyasayı etkilemeye devam ediyor. Ünlü milyarder Elon Musk, Floki adını verdiği Shiba Inu cinsi köpeğinin Noel Baba kostümlü fotoğrafını resmi Twitter hesabından paylaştı. Bu paylaşım iki meme coin fiyatını da olumlu yönde etkiledi. Floki yüzde yirmilik bir rally gerçekleştirirken Dogecoin ise yükseliş trendine girdi ancak Floki kadar başarılı olamadı. Siber güvenlik firması Reason Labs, Spider-Man No Way Home filmini torrentle indirecekler için Monero madencilerine karşı dikkatli olmaları konusunda uyarıyor. Yeni bir raporda Reason Labs araştırma ekibi, geçen hafta çıkışından bu yana dünya çapında yedi yüz elli milyon dolardan fazla hasılat yapan yeni filmin Rus torrent dosyalarına eklenmiş Monero madencileri bulduğunu söyledi. El Salvador'un Bitcoin'i yasal para birimi olarak ilan etmesinden sonra yüzlerce Salvadorlu Bitcoin'lerinin dijital cüzdanlarından kaybolduğunu iddia ediyor. Yayınlanan rapora göre doksan altı bin iki yüz yirmi dolar değerindeki Bitcoin cüzdanlardan aniden kayboldu. Uzmanlar hükümetin bu konuda sessiz kaldığını ve bazı insanların aylardır paralarını geri almak için beklediklerini bildirdi. İzmir'de on iki yaşındaki Ataol Aksay, sekiz yaşından beri çizdiği üç boyutlu araçları okulunda sergiledi. Ataol ilk çizimini N F T haline dönüştürdü. Kendi kurduğu ve T P Y'den de tescil edilen Hectacars markası altında oluşturduğu modelleri haftalık olarak internet sayfasında paylaşarak takipçilerine yeni model çalışmalarını sunan Aksay, ileride otomotiv tasarımcısı olmak istiyor. iki bin yirmi bir yılında kaydedilen yeni araştırmalar, kripto ve blok zinciri alanında cinsiyet eşitliği için daha gidilecek uzun bir yol olduğunu gösterdi. W E F'in Nisan iki bin yirmi bir Küresel Cinsiyet Uçurumu raporu, Covid nedeniyle cinsiyetler arasındaki farkı kapatmanın yaklaşık yüz otuz beş yıl alacağını ortaya koydu. Ancak bu, gelişmekte olan ülkedeki kadınların eğitiminden A B D'deki siyah topuklulardaki servet uçurumuna kadar bir dizi sosyal sorunu çözmek adına blok zinciri teknolojisi ve kripto para birimi alanındaki kadınları durduramadı. on başarılı kadın girişimci, blok zinciri teknolojisi ve kripto para endüstrisinde dünyayı değiştirecek adımlar attı.
Yayınlanan güncel bir rapora göre Bitcoin, Ethereum ve Matic kripto para piyasasındaki en karlı varlıklar olmaya devam ediyor. Bitcoin yüzde seksen iki oranında kar gösterirken Ethereum ise yüzde seksen altı oranında bir yükseliş yakalıyor. Matic ise A T H'ına sadece birkaç gün önce ulaşması nedeniyle yüzde doksan sekiz oranında değerini korumaya devam ediyor. Bitcoin ve Solana fiyatında son bir haftada yaşanan artışla birlikte kripto para piyasasının toplam değeri de iki buçuk trilyon doları aştı. Yine de Bitcoin'de uzun süredir beklenen yüz bin dolarlık yılbaşı mucizesi maalesef gerçekleşmedi. Ancak geçen hafta genel olarak yaşanan yükseliş kripto para yatırımcılarının keyfini bir nebze de olsa yerine getirdi. Luna token'ının blok zinciri Terra, ağ üzerindeki Mirror protokolünde bir dolandırıcılık faaliyeti gerçekleştiğine dair uyarı yayınladı. Terra ağı üzerindeki Mirror protokolünde altmış dört milyon dolarlık bir dolandırıcılık gerçekleştirilmek istendi. Ancak bu saldırı çeşitli uyarı mesajları ile birlikte büyük oranda engellendi. A B D kapsamlı düzenlemesini önümüzdeki yıl içinde duyurmayı planlarken Türkiye önümüzdeki hafta yasa tasarısını meclise getiriyor. Hindistan ise son oturumu yetişmeyen kripto tasarısı için önümüzdeki yılın ilk çeyreğini işaret ediyor. Haydarabad Şehri Polisi adına A D L L Komisyon üyesi Shikha Goel, Hindistan vatandaşlarından yalnızca bu alanda tanınmış ve köklü şirketler aracılığıyla ekosisteme yatırım yapmalarını istedi. Goel, dolandırıcılar tarafından yatırımcıları kandırmak için aktif olarak kullanılan kazançlı yatırım fırsatları, gayrimeşru banka transferleri ve kripto para birimleri gibi çeşitli yöntemlerin altını çizdi. Popüler kripto para analisti ve trader Michel Van de Poppe, iki bin yirmi iki ve kripto para piyasalarından en iyi şekilde nasıl yararlanılabileceğini inceledi. Yatırım portföyünde Bitcoin, Ethereum ve Polkadot olduğunu söyleyen Poppe, yatırım portföyümde Bitcoin ve Ethereum var. Biraz Polkadot'un ve stake etmek istediğim belirli varlıklar arasında geçiş yaptığım bir stake portföyüm var. Alım-satım portföyü, U S D T ve Bitcoin arasında altcoin'lere geçiş yapmak istediğim ve içinde para kazanmaya çalıştığım portföy. En mantıklı olan belirli bir varlık grubuna tahsis etmeye çalışıyorum dedi. Öte yandan Van de Poppe, genel kripto para piyasasının büyümeye devam edeceğini, muhtemelen iki bin yirmi ikinin sonunda veya iki bin yirmi üçe kadar on trilyon dolara kadar çıkacağını öngörüyor. Nasdaq'ta listelenen Bitcoin madenciliği şirketi Marathon Digital, madencilik cihazları üreticisi Bitmain'den rekor sayıda Antminer S on dokuz X P satın almak için anlaşma yaptı. Söz konusu model, piyasada mevcut olan en güçlü cihaz ve saniyede yüz kırk terahash gücünde. Bununla birlikte yapılacak olan teslimatlarla beraber Marathon'un ekipman sayısı yüz doksan dokuz bine çıkacak. Böylece şirket, dünyanın bilinen en büyük halka açık Bitcoin madencilik şirketi olacak.
The National, Birleşik Arap Emirlikleri'nin iki bin yirmi iki senesinin Ocak ayından itibaren kripto para dolandırıcılığı faaliyetlerine yönelik beş seneye kadar hapis cezası istemiyle yasa tasarısını düzenleyeceğini aktardı. Kripto para dolandırıcılarının buna ek bir şekilde bir milyon dirhem, yani an itibariyle yaklaşık olarak iki yüz yetmiş iki bin dolarlık ceza da alabileceğiyle ilgili çalışmaların hazırlandığını aktardı. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on lira doksan dokuz kuruştan alıcı bulurken euro ise on iki lira kırk dört kuruş seviyelerinde. Gram altın altı yüz otuz sekiz lira, çeyrek altın bin kırk yedi lira, yarım altın iki bin doksan dört lira ve tam altınsa dört bin yüz kırk yedi lira. Gümüşün gramı sekiz lira on bir kuruş, Brent petrol yetmiş altı dolar elli iki sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.